Herkese merhabalar. Örgü modelleri tasarımıma hoş geldiniz. Ben Emine Karaşahin. Bugün sizlere yine çok güzel bir çanta sapı göstermeye çalışacağım arkadaşlarım. Tığım üç milimlik bir tığ. İpim ise polyester makrame ipi bakın. Burada beşin katları şeklinde zincir çekiyoruz arkadaşlar. Ve en sonda kenar içinde artı üç zincir çekiyoruz. Şimdi buradan itibaren toplamda yirmi iki tane zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Toplamda yirmi üç tane zincir çektim arkadaşlarım. beşin katları şeklinde çekiyoruz ve burada üç taneyi de kenar için çekiyoruz. Şimdi modelimize hemen başlayalım. Tığımızın üzerine alalım ve burada bir, iki atlıyorum. Üçüncüye giriyorum ve yarım trabzanlar yapacağız. Bakın üçünü birden çekiyorum. Tekrar bir yanına geçiyorum. Üçünü bir alıyorum. Çakma sık iğne veyahut da yarım trabzan diyoruz biz buna. Evet, şuraya kadar, sonuna kadar gelelim. Evet. Bakın sonuna kadar bu şekilde yaptık. Şimdi dört tane zincir. bir, iki, üç, dört. Çeviriyorum ve burada tığımın üzerine iki kez ip doluyorum. Hemen dibine değil, bir yanına batarak üç kere de topluyorum. bir, iki ve üç. Tekrar iki kez ip doluyorum. Bir yanına geçiyorum.
bir, iki, üç. İki kez ip doladım. Tekrar bir yanına geçiyorum. bir, iki ve üç. Bu şekilde bakın kıyıdan sonra üç tane üçlü trabzan yapıyoruz. Şimdi bakın burada arkadaşlar tığımın üzerine doluyorum. Şöyle bu üç tanesini de dolayacak şekilde, şöyle saracak şekilde ipi çekiyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Toplam beş kez doladım. Bakın şimdi burada burayı çekmeden önce şuradan şöyle bir ilmek çıkarıyoruz. Arkasından burayı topluyoruz. Bu şekilde. Daha sonra hemen bir yanına geçip şöyle bir, iki, üç ve dört. Bu şekilde bakın modelimizi ortaya çıkarıyoruz. Şimdi ikinci modele geçelim. İki kez doladım. Hemen bir yanına geçiyorum. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Tekrar bir, iki ve üç. Bakın şu kenarlardaki sütunlar olacak. Şu üçünü şimdi yine buradaki gibi saracağız arkadaşlar. Hemen yapalım. Tığımızın üzerine ip alıyoruz. Bakın bu üçünü bir, iki, üç. Üçünü bir, iki, üç, dört ve beş. Şuradan sardıktan sonra bir tane ilmek alıyoruz ve daha sonrasında burayı beraber çekiyoruz. Bu şekilde. Arkasından yan tarafa geçiyoruz. Tekrar ipimizi çıkarıp bir, iki, üç ve topluyoruz. Bu şekilde yan yana modelimizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Tekrar şimdi aynen iki tane dolayalım ve yan yana üç tane üçlü trabzan yapalım. bir, iki ve üç. Tekrar tığımın üzerine alıyorum. Bu üçünü bakın bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört ve beş. Tam beş kez doluyoruz. Toplamadan önce şuradan bir ilmek çıkarıyoruz. Daha sonra burayı birlikte topluyoruz arkadaşlar. Böyle. Hemen alttan tekrar bir, iki, üç çektik ve bu şekilde kapattık. Şimdi buraya yine aynı modeli koyalım. Sonra dönelim. Evet, bakın sona kadar geldik. Tekrar şuradan zincirden bir tane çıkaralım. Şöyle şuradan zincirden bir tane çıkaralım. bir, iki, üç ve dört. Şöyle bakın bu şekilde yan yana bir, iki tane zincir çekip dönüyoruz. Ve burada döndükten sonra her birinin üzerine çakma sık iğneler yapıyoruz. Bakın sardığımız yerin üzerinden çıkardığımız gibi aradaki direklerin üzerinden de çıkarıyoruz. Şimdi göstereyim. Buraları yaptıktan sonra bakın buradan da çıkarıyoruz.
Evet, sona geldiğimizde yine buradan da alıp böyle çok güzel bir çanta sapı ortaya çıkarabiliriz sevgili arkadaşlarım. Bakın çok şık oldu gerçekten de. Buna uygun bir e, örnekle yapabileceğiniz harika bir çanta sapı. E, bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.